Allah Celle Celaluhu Gazze'li kardeşlerimizin yanına gittik. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Yani biz oraya bir miktar yardım yaptık ama inanın çölde toz. Öyle çocuklar, öyle anneler, öyle baba. Ya herkesin bir hastalığı var. Kolu kopan, bacağı kopan. Neler gördük. Babası çocuğun resmini, çocuğun karnı açık. Tamamen dikiş. Babası resimleri gösteriyor. Çocuğun iç organları hep dışarı çıkmış bombalamada. Biz o çocukların yanındaydık işte. Çoğu çocuğu biz çekmedik. Ya çocuk utanıyor bize bakmaya. Çocuk bacağı komple çivili, ameliyat olmuş. Şeyle, değneklerle yürüyor, utanıyor, yüzümüze bakamıyor. Asıl utanması gereken bizleriz. Oradaki perişan insanlar, hepsinin sıkıntısı var. Küçücük çocuk kalp hastası, kafasını tartamıyor, çocuğun kafası düşüyor. Otizmli çocuklar, aman ya Rabbi. Dedim ki iki bacağı mı koptu? Ne dedi biliyor musunuz? Elhamdülillah dedi. Tepkiye bak. Ya adamlardaki muhabbete şuura bak ya. Allah razı olsun, tamam yardımlar geldi, biz dağıttık ama abi yetmiyor, yetmiyor. Daha fazla bir şeyler yapmamız lazım. Diyor ki biz diyor gözümüzün önünde diyor sokak köpeklerinin diyor bizim kardeşlerimizi yediğini gördük diyor. Hadi sen gördün mü? Hanginiz gördü burada? Hanginiz anasının, babasının, bacısının, oğlunu, kızını bir tane köpek tarafından yendiğini gördü? He Müslümanlar. Rabbim Celle Celaluhu bizlere akıl fikir versin amin. Amin. Soysuzları kahreylesin amin. Amin.